Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dünya Mutfakları serimizden İngiltere'ye gidiyoruz ve İngilizlerin ünlü tatlısı olan Eton Mess yapacağız. Eton Mess tam bir yaz tatlısı, taze meyvelerle hazırlanıyor. Krema ve sosuyla birlikte yazın tüketebileceğiniz hafif ve serinletici bir tatlı. Zaten İngiltere'de de çilek mevsimi açılmadan genelde restoran menülerinde bu tatlı yer almıyor. Bu tatlı birkaç kademeden oluşuyor. En önemli özelliği, biz bunun içinde beze kullanacağız. Biz burada bezeyi kendimiz hazırlayacağız. Ama siz de dilerseniz marketlerden hazır bezeyle de bu tatlıyı daha pratik hale getirebilirsiniz. Yalnız şöyle bir fark var. Ben bezeyi hazırlarken içine aroma katacağım için bezeniz aromalı olacaktır. Bu da tatlınızın daha güzel olmasını sağlayacaktır. Dışarıdan aldığımız bezelerde genelde daha çok vanilya aroması olur ama biz bugün gül suyu aroması kullanacağız tatlımızın içinde. Şimdi tatlımıza başlamadan önce malzemelerimize bir bakalım. Tatlımızın dört aşaması var. Sosu, bezesi, kreması ve süslemesi. Biz yapımına dediğim gibi sosla başlıyoruz ve sosumuz için büyük bir kase meyve gerekiyor. Bu meyveler sizin tercihinize göre değişiklik gösterebilir. Buzluğunuzda ne varsa ya da elinizde ne varsa değişiklik gösterebilir. Vişne olabilir, çilek olabilir, böğürtlen, ahududu olabilir, karışık orman meyveleri olabilir. Benim buzluğumda karışık meyveler vardı. Ben hepsinden biraz biraz çilek, yaban mersini, ahududu karışımını hazırladım. Bunun yanı sıra sosumuzu yapmak için bir çay bardağı kadar şeker. Bu yaklaşık yetmiş beş gram kadar şeker etmekte. Ve bir yemek kaşığı kadar limon suyu. Sosumuz için bunlar gerekmekte. Bezemizi hazırlamak için de yumurtanın sarısıyla beyazını ayırdım. Sadece beyazını kullanacağım. iki yumurta beyazı ihtiyacım olacak. iki yumurta beyazı, dokuz yemek kaşığı kadar pudra şekeri, bir çay bardağından biraz daha az normal şeker ve beş altı damla gül suyu katacağım ve gül suyu aromalı bir beze elde edeceğim bu sayede. Gram olarak da yetmiş gram pudra şekeri, yetmiş gram da toz şeker. Beze gibi tariflerde gram ölçüleri önemlidir aslında, kıvamın tam oturabilmesi için. Altını döşeyeceğimiz tatlımızın kreması için de Katı krema kullanıyorum. Yarım kilo kadar bir katı krema kullanacağım. Krema paketleri genelde iki yüz mililitredir. Yani iki buçuk paket krema yeterli olacaktır tarifiniz için. dört yemek kaşığı kadar pudra şekeri ihtiyacım burada da var. Ve vanilya. Eğer sıvı vanilya kullanıyorsanız bir çay kaşığı vanilya uygun olacaktır. Toz vanilya kullanıyorsanız yarım paket. Eğer çubuk vanilya kullanacaksanız da bir çubuk vanilya yeterli olacaktır. Süslemesini de ben bunun çilek ve şeftali ile yapacağım. Üstüne biraz da renk vermesi için nane yaprağı serpeceğim. Eğer siz temin edebiliyorsanız üstüne ekstradan gül yaprağı da serpebilirsiniz tatlınızın. on tane kadar küçük ya da orta boy, yani çok büyük olmasın, çilek ve iki tane şeftali yeterli olacaktır. Malzemelerimizi saydık. Şimdi tatlımızın ilk adımı olan sosumuzu yapmakla tatlımıza başlıyoruz. Sosumuz için küçük bir tencere ya da tutma saplı bir tava uygun olacaktır. Biraz derinliği olması gerekiyor. Ve içine bunun bir kase dolusu meyvemizi koyuyoruz. İçine şekerimizi ilave ediyoruz. Dediğim gibi bir çay bardağı kadar normal şeker ve hafifçe karıştırıyoruz. Ara aralıklarla karıştırmanız gerekmekte çünkü dibi tutabilir bu karışımın. Şeker çözülene kadar hafifçe karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi şekerimiz çok kısa sürede hemen kaynamaya başladı ve sıvılaşmaya başladı sosumuz karışımda. Karıştırmayı hiç bırakmayın dibinin tutmaması için, çünkü çok kolayca yanabilir. Sosumuz kaynamaya başladı. Kaynadıktan sonra üç dakika daha pişiriyoruz ve ocaktan alıyoruz. Gördüğünüz gibi sosumuzu ocaktan aldık. Şöyle yaptığımızda bile meyveler rahatlıkla dağılabiliyor. Şimdi pürüzsüz bir hal alması için blender geçeceğim üstünden. Sosumuzu blend ettik ve çok güzel akışkan bir hal aldı. Pürüzsüz, içinde hiç tane meyve kalmadı. Şimdi bunu bir kaba alıyorum. Kasemize sosumuzu boşalttık ve şimdi üzerine bir yemek kaşığı kadar limonumuzu ilave edeceğiz. Bu limon suyu bu sosun kristalleşmesini engelleyecektir.
Sosumuzu yaptık. Kenara soğuması için koyduk. Şimdi tatlımızın ikinci etabına geçebiliriz ve bezesini hazırlayacağız. Yumurtaların oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. Bu çok önemlidir. Ve çırpmaya başlıyorum. Diğer iki şekerimi de çırparken yavaş yavaş üstüne ilave edeceğim. Önce düşük devirde başlayın. Sonra daha sonra yükseltebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi yumurta akı yavaş yavaş köpük haline gelmeye başladı. Şimdi üzerine şekerlerini ilave etmeye başlayacağım. Toz şekerle başlamak istiyorum. Daha sonra da pudra şekeri yavaş yavaş ilave edeceğim. Gördüğünüz gibi bezemiz akışkan bir hal aldı ve içinde hiç köpük kalmadı. Bezeyi çırpmak çok önemlidir çünkü çırptıkça şekeri daha iyi yedirebilirsiniz yumurta akına ve son olarak da gül suyunu ilave edip tekrar karıştırıyorum. Yaklaşık beş altı damla kadar gül suyu. Merengimiz hazır. Parlak ve akışkan bir kıvamda olması gerekiyordu. Tam da o şekilde oldu. Gördüğünüz gibi gerçekten akışkan ve pırıl pırıl parlıyor üzeri. Şimdi yağlı kağıt konmuş bir tepsiye aktarabiliriz. Evet. Merengleri servis ederken kıracağımız için şekil vermeye gerek yok. Normal boşaltıyorum. Spatula ile şöyle bir şekil veriyorum sadece. Yaklaşık yirmi yirmi beş santim çapında olabilir bu şekil. Şöyle düzeltiyorum üstünü. Önceden ısıtılmış fırında yaklaşık doksan dakika kadar pişecek. doksan derecelik bir fırında. Üzeri kıtır kıtır, içi hafif krema gibi olmasını istiyorum.
Evet, merengimiz fırından çıktı. Tam istediğim gibi yüzeyi kıtır kıtır bir kıvam almış. Dinlenmesi gerekiyor, soğuması gerekiyor. Merengimiz dinlenirken biz de kremamızı hazırlayabiliriz. Kremamızı çırpma kabına güzelce boşaltıyorum. Üzerine dört yemek kaşığı kadar pudra şekeri ilave edeceğim. Daha önceden pudra şekerini elekten geçirdim. Topaklanmasını engellemek için. Birazını serpiyorum ve karıştıracağım. Kalanını da karıştırırken üzerine ilave edeceğim ve bir çay kaşığı kadar vanilya karıştırıyorum. Pudra şekerini tekrardan ilave ediyorum ve karıştırıyoruz. Kremalarınızı genelde soğutulmuş kaplarda yapın. Çünkü krema çırpıldıkça kıvamı saydamlaşabiliyor. Bu da sizin için daha avantaj sağlayacaktır. Soğutulmuş kapta yapmak kremayı. Güzelce çırpıyoruz. Kremamız katılaştı. Şimdi meyvelerimizi hazırlayabiliriz. Çileklerimizi güzelce yıkadım, kuruladım. Şimdi çileklerimizi güzelce doğruyoruz. Önce tepelerinden keseceğim. Sonra da dörde böleceğim. Şu şekilde. Servis ederken bu görüntü daha çok hoş olacaktır. Bütün çileklere aynı işlemi uyguluyorum. Çileklerin tamamını aynı şekilde doğradık. Şimdi sıra şeftalilerde. Şeftalileri de ince ince doğramayı düşünüyorum. Öncelikle ortadan bir kez, sonra da kenarlarından. Meyvelerimizin de tamamını hazırladıktan sonra artık sunuma hazırlayabiliriz tatlımızı. Ben büyük boy bir servis tabağı tercih edeceğim sunum için. Ama siz kişilere göre porsiyonlara ayırıp tek tek tabakları hazırlayabilirsiniz ya da kasede hazırlayabilirsiniz sunumunuzu. Tamamıyla size kalmış. Bezemizi gelişigüzel parçalara ayırıyoruz. Çok iri olmayacak şekilde. Bakın şöyle içi de hafif, gördüğünüz gibi sıvı, çok katı değil.
kırıyorum. Bezelerimizin tamamını gelişigüzel doğradık elimizle. Kremamızı tabağımızın üzerine yayıyoruz. Bütün kremayı yaymayın, kenarlarda süsleme yapmak için de krema ihtiyacınız olacaktır. Bunu dilerseniz bir sıkma torbasıyla da yapabilirsiniz ama kaşık da yeterli olacaktır. Üzerine kırmış olduğum bezelerden yerleştiriyorum. Ve şimdi üzerine şeftali ile çilekleri yerleştireceğim. Lerimiz. Kenarlara da biraz krema koymak istiyorum. iki yemek kaşığını alıp kremanıza şekil vererek bir alttan bir üstten şekil vererek kenarlara da kremanızdan koyabilirsiniz. Dediğim gibi sıkma torbası kullanmak isteyen bayanlar kullanabilir. Biz süslemeye devam ediyoruz. Kremalarımızı yerleştirdik. Aralarına biraz daha beze atıyorum. Daha küçük parçalar halinde. İlave bezelerimizi de yerleştirdikten sonra üzerine ilk başta hazırladığımız sosu ilave edeceğim. Bu sos gerçekten görüntüye inanılmaz katkı sağlayacak, lezzete inanılmaz katkı sağlayacak. Gelişi güzel. Sosumu döküyorum tatlımın üstüne. Üzerini nane yapraklarıyla süslüyorum.
Tatlımızın bütün aşamalarını yaptık ve sunumunu bitirdik. Sonunda da güzelce bir süsledik. Artık servis etmeye hazır bir hale geldi. Başta söylediğim gibi gerçekten muhteşem bir yaz tatlısı. Çok hafif, böyle fresh bir tadı var. Sıcak yaz günlerinde yiyebileceğiniz rahatlıkla bir tatlı. bin sekiz yüz doksan üç yılında ilk kez İngiltere'de yapılan İngiltere mutfağına ait bu tatlı bugün mutfağımızda. Dilerseniz ilave de sos edebilirsiniz servis ettikten sonra. Afiyet olsun.